Lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Bırakırken bana demiştin, senin gibi seveni ben bulamam diye. Ne oldu da fikrin değişti? İmkanı yok benim gibi sevemezsini. Söyle neyle aklını çeldi? Çok mu tatlı geldi sana paranın sesi? Hatırla o geçen günleri. Kurmamış mıydık hep evlilik hayalleri? Düşünsene pembe panjurlu evimizde cıvıl cıvıl çocuk sesleri. Çok mu gördün bu güzelliği? Karanlıklar ülkesine hapsettin beni. Duydum ki evleniyormuş. Uğruna onlarca beste yaptım o kız. Yakında da düğünü varmış. Bir de utanmadan davetiye yollamış. Sesini bile özlemişken beyazlar içinde nasıl göreyim ki ben? Beş dakikalık bile olsa düğününe gelip seni görmek istedim. Sen beni hiç görmesen bile kuytu köşe bir yerlerde hep seninleydim. Evet dediğiniz o anda Eros'un okunu değil bokunu yedim. Gözlerinden akan damlalar insanları teker teker yanıltıyorlar. O boncuk boncuk gözyaşları eminim geçmişimizin hatıraları. Gözümden tek bir yaş akmadı. Çünkü hepsi hala benim içimde saklı. Allah'ımdan bir dileğim var. Umarım o adamla mutlu olamazsın. Benle geçirdiğin günlerin kıymetini işte o zaman anlayacaksın. Bu da sana son sözüm olsun. Bir daha yazarsam anam avradım olsun. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.